Hepinize merhaba arkadaşlar. Kedili Bahçe kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışarıda erik ağacı görmüştüm. Ona gideceğim. Ama bu dağ eriği. Kardeşim de burada. Hadi gel gidelim. Kapımızı kapatalım. Hemen gidelim. Biraz karşıda. Şu anda arkadaşlar tam gözüküyor mu size bilmiyorum. Hava biraz sıcak. Şu anda öğlen çünkü. Şöyle gidiyoruz. Çekirgeler ötüyor hep arkadaşlar. Şöyle karşıma geç. Arkama geç. Arkadaşlar umarım size gözüküyordur. Hava sıcak çünkü gözükmüyor olabilir. Terledim. Hadi gidelim. Şurada hemen bakın arkadaşlar, şöyle bir çalılık var ya. Orası. Şöyle geçelim bakalım. Bayağı da büyümüşler. Evet bakalım. Bir tane görünürlerde varsa, uzakta yoksa bir tane koparabilir miyiz? Nerede var? Ha, şurada varmış mesela. Öndekileri biz biraz toplamıştık arkadaşlar. O yüzden bitmiş. Bir tane sarı kelebek gördüm. Arkadaşlar sarı bir kelebek gördüm. Bakın bakın bakın, uçuyor uçuyor uçuyor. Umarım gözüküyordur. Bakın şurada. Bakın şu arkadaşlar. Bakın. Çok güzel değil mi? Uçuyor. Çok tatlı. Neyse biz devam edelim eriklerimize. Benekli falan çok güzel duruyordu. Bakalım. Bir tane arkadaşlara gösterebilir misin? Şöyle bakın. Bir tane tadına bak istersen, nasıl tadı?
Sen bak.
Tamam sen de bak. Evet güzel. İçi sarı, sarı demişim. Yeşil normal erik gibi içi. Sadece biraz eriğin mayhoşluğu var. Çünkü bu dağ eriği biraz eşki olur zaten. Neyse arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.